Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber Avent Philips diye bir tane makineyi tanıtacağım size. Biz memnun kaldık. O kadar iyi hem pratik, çok pratik. Şimdi ilk önce kutusundan başlamak istiyorum. İçinde neler çıkıyor? Açıyoruz. Sonra içine kullanma kılavuzu çıkıyor. Boş boşuna bu garanti kitabı mı?
Garanti.
Hem kullanma kılavuzu hem garanti.
Hmm.
Aslında bunlar çok kullanma kılavuzu gerekli değil.
Ama bütün dillerde olmasına rağmen Türkçe yok değil mi?
Aynen. Aslında
Almanca var, İngilizce var, Hollandaca var. Çoğu ürünlerde öyle oluyor. Arapça bile oluyor ama Türkçe olmuyor nedense.
bakın bu en altta.
Evet.
O dil neyse Ukrayna mı?
Yunanistan o bence.
Yunanistan. Bütün diller var ama tek Türkçe yok. Ne yazık ki yokmuş. Ama biz de videolar bakarak yaptık.
Evet ve kullanaraktan siz de faydalanın istedik. Pratik yönlerini öğrenin istedik.
Evet. Ve burada da
Yemek tarifleri var.
yemek tarifleri var bakın.
Kaç dakikada pişireceğinizi yazıyor. Patatesi genelde 20 dakikada pişiriyor. 15-20 dakika arası genelde oluyor.
Böyle bir kitap var. Sonra başka içinden böyle poşet çıkıyor. Onun içinde ne çıktı?
Poşete sarılıydı. Bu üç parça halinde çıkıyor zaten.
Bunu atabiliriz. Attık gitti. Şimdi ilk önce geldik makineye. Makine böyle bir şey. İlk önce bundan başlayayım bence. Bunun içine su koyuyoruz. Böyle burada yazıyor zaten 200 mili maximal 20 Minute. Buraya kadar su doldurup sonra
Kaç dakika dolduracak, kaç dakika pişirecekseniz de o kadar su koyuyorsunuz.
evet zaten burada yazıyor.
Evet. Şurada dakikaları var.
Sonra bunun içine koyuyoruz. Zaten biz bunu bir kere bir kere denedik pişirmesini ama mikserini bir kere daha denemiştik. Ben bunu anlamadım neden buraya delik yapmışlar ve buradan da böyle çıkabilen neden bir şey yaptılarsa anlamadım. Sonra geldik makineye. Burada zaten görüyorsunuz. Burada böyle mikserleme şeyi var. Ve böyle buhar pişirenler, buharla.
Buhar şöyle yapıyorsunuz. Bu kırmızı yanıyor.
Sonra kendine de duruyor. Ne zaman pişerse, 20 dakika ne zaman da olsa ya da 10 dakika filan.
Evet. Evet.
Makine burada nasıl koyuyorsunuz?
Su koyma yeri. Ölçüyle koyuyorsunuz. Mesela patates 15 dakikaya pişiyorsa orada 15 dakikalık su var. Onu doldurup içine koyuyorsunuz. Zaten 15 dakika sonra kendiliğinden kapanıyor.
Başka bu kadardı bu makine.
Bir de makinenin şu iki taraflı kullanabiliyorsunuz. Çok pratik.
Anne ben göstereyim.
Bu tarafında tamam, bu tarafında
Arkadaşlar böyle ters tutacaksınız. Sonra buradan da pişiyor. Sonra böyle geri yaptığınızda mikserliyor.
mikserliyor ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum.
Zor kapanıyor.
Ben de almak istediğim zaman tereddütte kalmıştım. Alsam mı, almasam mı, iyi mi, kötü mü diye, kullanışlı olur mu?
Çünkü
Çünkü evde bazen çok kalabalık yapıyor.
Ama bu ürünü gerçekten tavsiye ederim. Hatta iki çocuğu olanlar için çok pratik.
Ve biz de bunu kullanabiliriz. Yani annem falan bu bebekler için yapılmamış aslında.
Evet, sonradan da mikser olarak da kullanabilirsiniz. Blender olarak kullanabilirsiniz.
Patates pişirebilirsiniz içinde.
Patates haşlayabilirsiniz. İki kişilik için güzel olur. Ve iki çocuğu olanlar için de çok pratik. İki çocuğu olan için mesela iki kap yemek çıkıyor çorba olarak da.
Hemen oraya böyle koyuyorsunuz. Çocuklarla ilgileniyorsunuz. Öbür türlü o zaman hep oraya bakmalısınız.
Evet.
Pişti mi pişmedi bu zaten kendisi biliyor nasıl.
Evet, tereddütte kalıyorsanız eğer, çünkü ben çok tereddütte kalmıştım. Alsam mı almasam mı, evde fazlalık olur mu, sonradan kullanabilir miyim diye.
Aslında her yaşta kullanabilirsiniz.
Evet, gerçekten çok memnun kaldım. Size de tavsiye ederiz. Bu gibi videolar çekmeye devam edeceğiz. Benim dediğim gibi 6-7 aylık bir kızım var. Fatıma Zehra. Ona aldığım şeyleri, bu benim 3. çocuğum olduğu için size pratik şeyleri göstereceğim. Hangi ürünü almanız gerekiyor, hangisini almamanız gerekiyor diye. Ben bu bebek yemek sandalyesini de internetten sipariş etmiştim. Gayet de memnun kaldım. Bu örtüsünü çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Mama önünü arkaya ittirebiliyorsunuz. Bu şekilde masaya doğru da oturabiliyor. O çok önemli oluyor. Önündeki masa geriye doğru hareket etmiyorsa ileriki dönemlerde biraz büyüdüğü zaman kendi masanıza yaklaştıramıyorsunuz. Uzun süreli kullanım olmuyor.
Üşümesin çocuk, hava serin.
<laughs> Evet, bugün biraz hava serin. Fatıma Zehra da dışarı çıkardık. Şimdi serin. Bizim taraf daha serin oluyor.
Aslında arkadaşlar biz burada oturduğumuzda hep böyle şey gömlek falan, gömlek diyorum ya.
Hırka.
Hırka falan giyiniyorduk. Sonra böyle yürümeye gitmek istediğimizde yürüyoruz. Sonra birden pişiyoruz.
Sıcaklıyor.
Sıcaklıyoruz. Çok hava orada sıcak oluyor. Burası ama genelde çok serin olduğu için biz rahat oluyoruz.
Evet.
Genelde oralar sıcak oluyor. Hep biz burada
Evet, bizim bura esiyor. Evet, burası çok esintili oluyor. Şimdi size yürüteç hakkında konuşmak istiyorum. Yürüteç deyip geç. Evet, şimdi yürüteç hakkında konuşmak istiyorum. Yürüteç deyip geçmeyin. Pratik olmadı mı bayağı zorlanıyor.
kullanılmıyor da.
Evet, kullanılmıyor. Zaten çok uzun süre kullanacağınız bir ürün değil. Yürüteçte dikkat etmeniz gereken şey tekerleri. Gördüğünüz gibi bu örümcek şeklinde, her tarafında teker var. Sadece 4 tane teker olanlar halıda zorlanabiliyor, halıya takılabiliyor ve etrafında rahatlıkla dönemiyor. Bu şekil rahatlıkla dönebiliyor istediği tarafa. Örümcekte de buna dikkat edin.
Ama
Yürüteçlerinde örümcek ayaklı olanlara fazla ayağı olsun, fazla tekeri olsun.
Artık ben bir şey söyleyecektim.
Buyur canım.
O makine <laughs> içinde.
<laughs>
Bak ben yerime gittim. Biraz galiba karışık oldu ama neyse. Bunu hakkında bir şey söylemek istiyorum. Bizim yaşadığımız yerde bu 150 euro.
Evet.
Öyle bir şey.
Evet.
Ama biz bunu 50 liraya aldık.
Evet, indirimleri takip ederseniz de daha uyguna da bulabilirsiniz. Türkiye'de de aynı şekilde olur. Biz yurt dışında oturuyoruz. Biz de indirimleri takip ettik. İndirimlerden bulduk. Çünkü biraz
Nereden aldığımızı söyleyelim ya da
söyleyelim, yurt dışında olanlar, Belçika'da yaşayanlar bulabilirler.
bilirdi.
Blokker kapanıyor. Biz Blokker'dan aldık.
Aynen.
Ve tekrardan gösterelim. Aslında çok basit.
İlk önce aldığımızda annem gibi bunu böyle içine koyduğumuzu düşünüyorlardı. Sonra anladılar böyle.
Kataloğunu okuduk. İçindekilere baktık.
Aynen. Ben bunu hiç görmemiştim.
Öyle bulduk.
Yeni gördüm.
Şöyle sadece buhar ve mikser tarafı var.
Evet, bir tane makineyi daha gösterebilir miyim?
Tutup adet geri çeviriyorsunuz. Hangisini göstermek istiyorsun?
Bir şey yapabilir misin? Diyecektim. Arkadaşlar biz bu yemekten biz bir kere Fatma Zehra için belki
Ama niye sinirleniyorum? Fatma Zehra sinirlendi. Değil mi Fatma Zehra? Fatma Zehra sinirlendi.
yani sinirini düzeltelim. Daha biraz
Aman. <laughs> Gel kucağıma gel. Tamam tamam. Aybike Fatma Zehra kucağıma. Ben Fatma Zehra kucağıma aldım. Aybike'nin bu ürünle Philips'in Avent buhar pişiricisiyle, sebze buhar pişiricisi.
markası.
Biz yine onlar yemekler yapıp size gösteririz.
Hatta bugün yaptık. Çok kolay ve çok.
Lezzetliydi gerçekten.
Hı.
Hem de çok sağlıklı.
Şimdi ikincisine getireyim mi?
İki.
Geçelim.
Geçelim. Bu da Aybike'nin en sevdiği ürün. Bunu tanıtmayı çok istiyor.
Böyle bir tane kahve makinesi. Aslında ben bunu
Milkshake yapabiliyor.
milkshake yapıyorum.
Cappuccino.
Böyle köpüklü süt yapabiliyorum. Aslında bunu kahve makinesi demeyelim. Köpüklü süt.
Cappuccino.
Köpüklü süt.
Cappuccino yapıyorum bunda.
Yok, köpük. Evet, böyle bir tane makine işte. Kendisi böyle içine bir tane şey var. Göstereyim, çıkarayım en iyisi.
Getir göster.
Böyle bir tane şey. Bu köpürtüyor.
Çırpma teli.
Çırpma teli öyle bir şey. Sonra bunun içinde kahve yapabiliyorsun. Ve ben bunu neden çok ay be. Ağzım
Aybike <laughs> hem Flamanca hem Türkçe öğrendiği için biraz Türkçe kelimelerde zorlanıyor arkadaşlar. Ama Türkçesi gayet iyi bence. Şimdi ben de ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu makine cappuccino makinesi. Bu sütü çok güzel köpürtüyor. Cappuccino'yu çok güzel yapıyor.
süt de köpürtebilirsiniz ama çok zevkli olmuyor o zaman normal.
<clears throat> Evet, bunu hem sıcak hem de soğuk yapıp tüketebilirsiniz.
Sıcak tüketmek isteseniz sıcak düğmesine, soğuk içecek olarak soğuk kahve yapmak isteseniz soğuk düğmesine basıyorsunuz.
Ben bir şey diyebilir miyim? Buna Türk kahvesi yapabilirsiniz. Hiç Türk kahvesi de yapabilirsiniz ama hiç denemedim. Denemek isterim bir kere. Çünkü böyle Türk kahvelerinde hep bu Türk kahve makinelerinde hep bu böyle bu alttaki hep yapışık oluyordu. Değil mi? Ama
Değişik değişik olanlar da var.
bize öyle ama böyle yapışık. Ama böyle bu da hep bunu temizlemek istediğimizde hep kahve makinesini, Türk kahve makinesini temizlemek istediğimizde bunu hep bu hep ıslanıyordu diye biraz korkuyorduk, elektrik falan çarparız diye.
Evet.
Sonuçta elektriğe su gidiyor. Sonra tabii ki elektrik çarparız ama sonra hiçbir şey olmadan bence
Evet, Aybüke çok dikkatlidir her konuda. Kurallara çok uyar. <laughs> Çok titizlidir.
korona da çok, aralara da çok dikkatli ediyorum.
<laughs>
Hep maskemi takarak gidiyorum ama
Evet, ellerini hep hijyendir, yıkar. Hepimize dikkat ettirir. Evde de çok kuralcıdır. Yatağını güzel toplar, düzenlidir eşyalarını. Bir gün size odasını da gezdirir Aybüke ve size püf noktalarını da söyler.
benim odam biraz küçük olduğu için ama yine de güzel bir odam var.
Şimdi
Ama biraz küçük olduğu için çok şey.
Aybüke kendine küçük geliyor ama odası gayet iyi.
Böyle bir tane dolap almak istiyorum ama hep uygunlu bir tane dolap bulamıyorum diye yatağımı çekmecelerine koyuyorum.
Ama gösterir.
O da çok böyle kapanamıyor çünkü çok üstüm var.
<laughs> Evet. Şimdi bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Ve bir şey daha göstermek istiyorum. Yeni aldım.
Aybüke, Fatıma Zehra durmuyor. Aybüke yeni yine bir şey göstermek <laughs> istiyor. Siz de bizim ailemizden olduğunuz için yabancılık çekmiyoruz. Gurbette işte böyle günlerimizi geçiriyoruz.
Belki bir kere tüm gün bir vlog çekmek isterim.
Evdeyiz.
Sana böyle kumparalar.
Evet.
Bu benim zebralı, bu da aslan değil mi bu? Bir tane de aslanlı.
Evet.
Benim en sevdiğim. Bir tane unicorn almıştım. Ama sonra bir yere gittik, unicorn almak istedim. Sonra onu vazgeçtim. Sonra bunu gördüm. Baktım, gördüm. Bunu almak istedim. Onu da Fatma'ya verdim.
Evet, Aybüke beğenmediği şeyler Fatma Zehra'ya <laughs> veriyor.
Ona göstereyim ya da bulamıyorum.
Şimdi biz
Nerede olduğunu bilmiyorum diye.
bir dahakinde gösteririz.
Onu öbür videoda göstereceğim.
Çünkü Fatıma Zehra artık durmuyor.
Bir tane daha şey göster. Bir tanesini getireceğim çünkü üçlü oldukları için.
Onları ektiğimiz zaman gösteririz. Tamam mı? Bunları ekeriz içine, üstüne de yazar size gösteririz arkadaşlar.
Tamam. Gece şey yapayım. Arkadaşlar videomuz bu kadar da videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz ama bir video beğenmiyorsunuz ve abone olmuyorsunuz.
<laughs> <laughs> Abone olacağınızı umut ediyoruz. Biz daha hiç reklamımızı yapmadık. Fazla kişi bizi bilmiyor. Etrafınızdakileri de söylerseniz çok memnun oluruz. Biz daha yeni başladık.
Bize destek olun, destek olun. Biz mutlu, güzel bir aileyiz.
<laughs> Evet, mutlu güzel bir aileyiz.
Hep bir şey bakana kadar gel bizimkisine bak ya.
Sizleri de bekliyoruz.
Böyle saçma saçma şeyler söylüyor. Enes Batur bir şey değil, bize bak ya.
Onun çok abonesi var değil mi? Biraz da bize gel. Ona da abone olsunlar, baksınlar. Bize de baksınlar.
Hiç onu sevmiyorum. Çok ona abone olmayın.
Bize de abone olsunlar. Hayır, eskiden küfür ediyordu ama şimdi etmiyor. Onları da hepsine olun, bize de olun.
Tabii dedikleri hepsi şakaydı.
Evet. <laughs> Aybike bazen çok samimi oluyor. <laughs> Sizlere aileden biri olduğu için.
Sadece içine şakalar yapıyorum. Annem babam da biliyor. Bazen böyle şaka yapıyorum. Diye videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ama bir tane şey doğru söyledim. İzliyorsunuz ama bir abone olmuyorsunuz ve beğenmiyorsunuz.
Zil sesinizi de basmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olursunuz.
Dur bekle bekleyin bekleyin. Patlatacağım bunu. Öyle bitireceğim. Tamam arkadaşlar, bunu boş verin. Dur bekle, bir şeyle bitireceğim. Dezenfekte aldım.
Ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz.
Dur bir dur bir dur bir.
Beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın.
Mayın. <laughs>
<laughs>
Fatıma Zehra ile görüşürüz yapmak istedim. Sonuçta onu...
Ablası onu çok seviyor.
Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz dede. Fatma Zehra artık daha da bay bay demeyi öğreniyor. Sizinkiler de öğreniyorlar mı? Fatma Zehra neredeyse 7 aylık olacak.
Kendisi her şeyi çok gülüyor ve o kadar seviyor.
Evet. Biz ek gıdalara geçtik. Onların deneme aşamasındayız. Size de tanıtacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kucak dolusu sevgiler.
Görüşürüz.